Gölgelerin gücü adına.
Bu ne be?
<laughs> Benim çocukluğumda bu çizgi filmler vardı işte. <laughs> O zaman yakalarım seni.
Tamam.
Kaçta yakalayayım o zaman? Kaç! Ah! Başım döner ama. Hop, hop.
Yuvarlanalım.
<laughs> Hadi yuvarlan.
Yuvarlanalım.
Merak etme, bu sesler hiç kesilmeyecek. Umudunu yüksek tut.
Emre sen bunları halledebilir misin? Ben bir Kartal'la konuşacağım.
Selin, şimdi değil daha sonra konuşuruz.
Emre ben büyük hatalar yaptım. Kartal'ın yüzüne bakarken utanıyorum.
Oldu artık ama, he? Bak buradasınız artık. Bundan sonra da hep birlikte olacaksınız. Kimse sizi ayıramayacak.
Her şey onun yüzünden. O beni buraya gönderdi. Aziz senin intikam almak için. Beni kandırdı. Ben de ona inandım.
Çok kızgınsın değil mi?
Evet, çok kızgınım. Kızgınım yani. Emre çok zor. Yani o benim babam. Şimdi bize ulaşmayınca bizi merak etmiştir.
O kadar emin olma. Çok iyisin Selin.
Niye böyle bir şey söyledin şimdi?
Yok bir şey. Yani sen dedin ya beni gönderdi falan diye. Onun için, yoksa başka bir şey yok. Ben şunları yemeğe çağırayım hadi.
Evet. Osman Bey bakalım neler yaptım. Osman'a bak sen ya. Bak bak bak.
Herif profesyonel.
Bak nasıl aldı kurşunu. Hop değiştirdi.
Bizi de içeri tıktı.
Geçti ama ya. He? Bitti artık. Bundan yakayı kurtaramaz.
Aziz'den çıkan kurşunu da bulmamız lazım.
Oktay.
Oktay?
Güveniyor musun sen bu herife?
Bilmiyorum.
Kaç bakalım Osman.
Oyun oynayalım.
Hadi sen Emre abinle oyna, ben de bir babanla konuşayım.
Hop, gel bakalım buraya ya. Gel bakalım buraya. Beraber de oynayalım biraz. Ne oynayalım bakayım? Güreş oynayalım mı seninle? Güreş yapalım mı?
Güreş oğlum, güreş. Ona dünyanın kaç bucak olduğunu göster.
Hadi bakalım ya. Hadi bakalım devir beni şöyle. Devir beni böyle. Ver oradan buzu. Hoppa! Aferin sana ya. Aferin sana ya.
Ne oldu?
Çok özür dilerim.
Boş ver. Unut artık.
Yok, çok pişmanım.
Olan oldu. Yaşananlar yaşandı. Bundan sonrasına bakacağız.
Öyle olsun istemedim.
Biliyorum. Her şeyi baban yaptı. Biliyorum, bilmez miyim? Ama artık yok. Ondan da kurtulacağız. Artık kimse dokunamayacak bize.
Başka bir şey mi var?
Var.
Ne var?
Evet. Her şey babam yaptı. Beni o bunları sürükledi ama...
Ama?
Kartal ama benim babam o. Kartal özür dilerim. Özür dilerim ama o benim babam.
Yani? Yani Selin?
Yıllarca ona hasret yaşadım. Sonra bulunca onun için her şeyi yaparım diye düşündüm. Tabii ki sonra kızdım, kırıldım bana yaptırdıkları için. Ama ne kadar kızarsam kızayım, babam benim. Yani
Sana bir şey söyleyeceğim.
ne olur lütfen dinle beni şimdi. Eğer şimdi konuşmazsam bir daha konuşamayacağım. Kartal, babamı bir daha kaybetmek istemiyorum. Onu affetmek istiyorum. Eğer onu affedersem artık kimse kötülük yapmaz. Ne kadar kızarsan kız, haklısın. Ama ne olur anla beni. Kartal lütfen anla beni. Beni anla. Ne olur. Lütfen. Sağ ol. Çok sağ ol. Sen bana ne diyecektin?
Hiç. Hiçbir şey.